Seni de alayım abi. Arkadaşlar selamlar, videoya hoş geldiniz. Bugün valorant oynuyoruz yine. Temizinden.
Helal size. Helal kardeşim.
Sonunda ilk kill'imi aldım. İlk kill'imizi aldık da ben son zamanlarda aşırı çöp oynuyorum. Aşırı kötü oynuyorum. Bu benim aşırı moralimi bozuyor ya.
A short'a smoke atsa.
Aga cidden çok kötü oynuyorum. Bak moralim bozuluyor böyle kötü oynayınca ya. Neyse, bu videonun konusu agalar. Temizinden bir renk ayarlarımı vereceğim. Çok istiyordunuz. Yani ilerleyen kısımlarda vereceğim. Şu an bir kill almaya odaklanmam lazım. Çünkü bir killim var ve aşırı kötü ediyor bu.
Soldaydı en son. Solda olması lazım. Sol. Helal. Aldın onu Betül. <laughs> Helal Omen.
Aga kötü oynuyorum diye sabahtan beri moralim bozuluyor. Bak modum düştü ya.
Ya yok oğlum, easy maç ya. Niye moralim bozuluyor? Bakma sen 4-4 olduğunu.
Aga ben kill alamayınca böyle kahroluyorum ya.
Önemli değil kanka ya. Her türlü yeneriz zaten. Smoke çıkar o deli. Gel.
Ya biliyorum bu sporu. B'ye giriyorum. Burada City.
Tamam sal.
Hele. Seç sen B'ye git istersen kanka. Sova ok atar, ben de smoke'larım.
Aynen. Omen sen biliyorsun ha bu sporu.
Ya biraz yapıyorum gibi ya ufaktan çıtırından. <laughs>
Ha?
Ses var kanka burada. Şey base'e spike attı. A.
Gel gel gel, burada short'ta var.
Bir düşman kaldı.
Helal olsun.
Evet, ben renk ayarlarımı Nvidia Freestyle'dan yapıyorum. Nvidia Freestyle'da oyun filtresini açtıktan sonra yapmanız gereken 3 tane filtre var. Birincisi renk, ikincisi pozlama kontrast, üçüncüsü de ayrıntılar. Bu üçünü ekliyorsunuz. Bu kısmında şu an şu saniyesinde eklemişimdir.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
O B mi?
Aga bak, bu renk ayarlarının kapatılmış hali iğrenç. Şu an gözüm kör. Adamlar da böyle kuş.
Canı.
Aga bu da renk ayarlı hali. Baksana ya. Bir before after. Before after aga. Şuna bak ya. Bir gözü gönlü açıldı yani şunu. Map'in gözü gönlü açıldı. B-Link. Aga ben oynamaya başladım gibi ufak. Bak tam 12 olduk şu anda mesela. Şu anda yapmanız gereken hemen bir like atıp ardından bir abone olursanız güzel olur temizinden. Ondan sonra bir de açıklama kısmına Discord bırakıyorum. Gelirseniz hoş olur. Oradan muhabbet falan ederiz. Güzel olur yani.
İzini buldu. Spike A'da
<laughs> Ya baba. Short olabilir. Seni de alayım abi.
bir düşman kaldı. Bela.
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
<laughs> Belamızı da attık aga temizinden.